Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kez denedikten sonra sık sık yapmak isteyeceğiniz nefis bir sütlü şerbetli tatlı tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle uygun bir kaba dört tane yumurta ve dört yemek kaşığı şekeri alalım. Beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. Kekte yumurta kokusu olmaması için iyice çırpmanızı tavsiye ederim. Ayrıca kullandığınız yumurtaların oda sıcaklığında olmasına da mutlaka dikkat edin. Şimdi kaba dört yemek kaşığı irmik, dört yemek kaşığı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ilave edip çırpmaya devam edelim. Hamurumuz böylelikle hazır. Kullanacağımız borcama biraz sıvı yağ döküp fırça ile yağlayalım. Ben şu anda yirmiye yirmi sekiz santimetre ölçülerinde dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir fırın kabını da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız hamurun tamamını borcama aktardıktan sonra kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında fansız ayarda pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olmanızda fayda var. Kek pişerken şerbeti için uygun bir tencereye iki su bardağı süt ve beş yemek kaşığı şeker alalım. Şeker eriyinceye kadar sürekli karıştırarak sütü ısıtalım. Şekerin erimesi yeterli olacaktır. Kaynatmanıza gerek yok. Diğer taraftan fırından aldığımız kekin üzerine şerbetini daha iyi çekmesi için kürdanla delikler açalım. Yaklaşık beş dakika dinlendirdikten sonra ilk sıcaklığı çıkan kekin üzerine hazırladığımız ılık şerbeti gezdirelim. Şerbetini çekip soğuyuncaya kadar kekimizi dinlenmeye bırakalım. Bu arada üzeri için bir paket sıvı kremaya bir paket toz krem şanti ilave edip koyulaşıncaya kadar mikserle çırpalım. Burada kullandığımız kremanın mutlaka soğuk olmasına dikkat edelim. Eğer kremanız yoksa onun yerine süt de kullanabilirsiniz. Hazırladığımız krem şantiyi iyice soğuyan kekin üzerine aktarıp bir spatula yardımıyla her tarafına güzelce sürelim. Kekin iyice soğumuş olması önemli, aksi halde krem şantiniz eriyebilir. Son olarak üzerine fındık serpiştirip buzdolabına kaldırarak tatlıyı birkaç saat dinlenmeye bırakalım. Bu arada dilerseniz ceviz veya fıstık da kullanabilirsiniz. İyice soğuyan sütlü şerbetli tatlımız servise hazır. Dilediğiniz büyüklükte dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Şöyle bir dilim alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Hem çok hafif hem de lezzetli bir tatlı hazırlamış olduk. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.